Şimdi bu kadar adamı artık eve toplayamadığımız sanal ortama geçiş yaptık. Ama bu da kısa süreli. Yakında Discord'u da kapatacaklar çünkü. Haberi geldi. Örnek fotomuz şu şekilde.
Ben çok isterdim evimde böyle bir şey olsun.
Bu arada benim odam nasıl abi? Ben hiçliğin ortasında duruyorum.
<laughs> Hiçbir şey.
Benim, benim nasıl?
Odanın odası bu arada.
Masif kamerayı çok az daha yukarı kaldırsın abi.
Dikkat etmemiz gereken detaylar herkes bakacak. Bu arkadaş Galatasaraylı. Bak burada yakaladım. Sherlock.
Yatakta da var.
Masasında piston kupası var oğlum herifin.
Oo.
Oğlum, evet bu herif sağa dönmek için sola kuruyor oğlum bu adam.
Monitöre sert bir yumruk atılmış moruk.
LoL'cü galiba.
LOL.
Yüksek ihtimal LoL ve Valo oynuyor. Bu ne abi?
Ya oğlum.
üç mouse, iki klavye.
Abi, Masif'in o da geldi abi.
Hayda.
Masif gizli çekim.
Bu yavaşlıkta devam edersek hiç yetişemeyeceğiz. Bize detaylar lazım mesela.
Bilgisayar nerede oğlum?
Doğu kültür sentezi yapılmış burada bak. Minimal yaşıyor adam.
Bizim eve ilk taşındığımız dönemi hatırlatıyor.
Şu sisi bir çekin ama.
Mutluluğun setup'ı. Ben böyle setup'ım varken çok mutluydum.
Kanka senin galiba hala öyle setup'ın bu arada yani.
Benim şu an setup'ım
Yanlış anlama.
O böyle ruh hastası gibi oynuyor Valorant. üç santim duruyor.
Gerçekten ya. Mouse'un nerede olduğunu görüyor musun? Monitörün altından sokmuş oyun ya.
Oo kesin şöyle falan oynuyor.
Ya bu böyle business.
gibi.
Otele gidip laptopunu koymuş abi.
Mis gibi.
Bilir mi?
Acayip ponçik bir oda burası ya. Kaçıyorum bu oda.
Oğlum bu benim kuzenimin odası şey mi ya?
Üniversite zamanları.
Şurada. Oo bak.
Of.
Şuradaki soda.
Bu arada
Aceleyle çekmiş gibi duruyor bir de.
Bu adamın C S'de sensi kaçtır sizce abi?
Bu arada
<laughs> on yedi nokta altı falan mıdır acaba? Şöyle şöyle oynatıyor.
yirmi.
Ali bu arada bu bizim eski modumuz ve gerçek setup'ı biliyor musun? Geçen sene değiştirmiş.
Troll değil mi bu setup yani?
Yok, gerçek setup'ı geçen sene değiştirmiş çocuk oğlum. Geçen sene
Pet şişe tutucu var lan.
Evet evet.
Oha ya.
Çok havalı abi, orayı konforlu bir hale getirmiş işte adam. Burası hayatta kalmalık setup.
Deprem çantası hazırlamış bak yukarıya.
Oğlum ev niye bu kadar boş ya?
Selim Bey sade olsun demiş.
iki bin on üç on dörtte falan birebir bizim evde de böyle bir masa var. dört kişi abimin arkadaşları sırt sırta laptopları verip Age of Empires üç oynuyorduk abi.
Of.
Çok fena LAN parti yapılır orada. Tam onu diyecektim var ya.
Fotoğrafımız da var.
O da çok minimal ve çok iyi abi.
Abi
Evet.
Aha Osman'ın oda lan bu.
Osman'ın da abi Talisca forması.
Ya.
Oha lan bu gerçekten Osman'ın oda.
Bu harbici Osman'ın oda. Bu ne oğlum?
Köydeki oda.
Cehennemde mi şey antrenman mı yapıyorsun amına koyayım? Bu Abi kavun var yerde ya.
Kavun var yerde amına.
La bu demin gördüğümüz
Sese bak.
Bu arada, bu arada bir şey diyeceğim, oda bayağı büyük ha.
Çocuk Shaco main'i değilse bir şey bilmiyorum abi.
Ne oluyor abi ne oluyor?
LoL oynamaktan kanka LoL oynamaktan beyni
Oy.
Ne diyeceğim?
Adamda P C yokmuş oğlum.
İşte o Play- PlayStation'da Call of Duty oynarken havaya zıplayıp havada prone atarak H S atan adam var ya bak.
Evet lan.
Bu kanka o adamın odasındasın şu an.
Lan.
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 Imposter oturmuş abi bir tane.
Oturan Batman'i gördün mü?
Bir de bir dramatik.
Çocuğun kendi setup'ının klavyesine mi?
Aynen. Abi tryhard tutuşa bak bak bak.
Oha yuh.
O ne lan? Lan yarım ekmeği de koymuş abi.
Yarım ekmeği de koymuş. Yanında dondurma paketi.
Oo.
Neyi ölçüyor? Akım ölçerle ben onu yakalamaya çalışıyorum şu an. Bir dakika, nereye
Kanka olmuş mu diye onu ölçüyor bence.
Hepsine elektrik var mı bakıyor
Hayda.
Huzur doldum.
Bunu niye sahibinden ilanı gibi koymuş ya böyle?
Deme ya.
Kanka, budur bir şey yazmış ama bak.
Emlakçı gibi çekmiş.
O yazdığını okumadık.
Atam. <laughs> En son var. Lan
Ha pardon, Yeksin yaz.
Pardon beyler ben Raşit geliyorum.
Ya, Yeks.
Yok artık.
Yerde niye tarak var?
Ha laptop mu o? Laptopmuş.
Woman setup bu.
Yere uzanıp
Ama burada yani bu setup'ta gaming'e dair hiçbir şey dön.
Discord checked. Akıyor ya böyle akşama kadar. O setup işte bu. Afgan Cumali'den gelmiş fotoğraf.
Afgan.
Bunu kaçırmışlar ve burada esir tutuyorlar.
Pro'dan
O da odasının fotoğrafını atmış anladın.
Burada bir uyu- Hayır abi burada var ya mavi böyle hafif biraz daha turkuaz verip bir uyursun var ya.
Yaşayamazsın abi burada.
<laughs> Bu nasıl setup amına koyayım?
Çok iyi.
Oğlum setup nerede amına?
Ahmi amca.
Oo, klavye mouse için çekmece olan masalarda.
Küfür yazan bir kağıt var oğlum burada.
Oo.
Lan o.
Lan gerçek sandım.
Gelmiş bu.
Hayalimdeki setuplardan biri ya.
Ferrari.
Basur setup.
Ben Ferro'nun setup'ı bu.
Ben...
Altta Y K S birincisi var, onu açsana.
O ne lan?
Abi.
Chess atıyor abi bak. Bir piyon oynatmış şu an sıra bekliyor.
Her gün bir hamle.
Altıma sıçtım.
Daha önce TikTok videosu çektim. Ha? Aa!
Müzikle çok uyumlu bu arada burası.
Oha oğlum.
What?
Çok fazla bu.
Bu eşya var ya.
Bu sapıklık artık ya.
Atamam atamam.
Oo!
Oha.
Bu ne abi?
Bitmiyor, bitmiyor.
Göre
Bu arkadaşa önerebileceğim
Ben böyle mesela, mesela düşünsene kanka bir şey diyeceğim. Bu oda hakkında bir yorumum
Bir önceki oda hakkında mı yorum var?
Adam stream'deki Hugo'la Discord'u koymuş hızlıca geçmiş.
Evet abi. Abi en büyük Hugola fanı bu adam ya. Bu Hürkan'ın kendi deckinde bile kendi Discord'una bağlanmak için tuş yok. Oo, ne oluyor oğlum?
Çok iyi lan ama orası cayır cayır yanıyordur.
Bayağı iyi.
Abi önlem alınmış.
Klitorisim tuttu amına. Neydi lan o?
Ne?
Daraldım amına.
Ne?
Klitoris mi? Hmm.
Kaos. O adam dövüle dövüle yamulmuş abi.
Kardeşim Gold Tiger biraz da ben döveyim abi hayatını.
Gold Tiger.
Direkt kaçışı koydum bu odadan abi. Yerde bir şey var.
Yerde bir şey.
Almamış bile amına.
Samimi abi adam.
Sabaha kadar Skyrim oynadığım setup.
Of.
Oy.
Oy ya.
O kilim.
Dalga dalga çarpıyor fotoğraf.
Bu kilimin aynısı bizim Erzurum'da yaylada var bak, şerefsizin birebir aynısı.
Abi yatak örtüsü nasıl
Masada
Erzurum'da.
uyuşuyor bu senaryoda?
Prenses yatıyor orada.
Kilim bu arada var ya.
Masada Umut yazıyormuş. Ben yarım saattir MILF diye okuyorum, ona gülüyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? O da yemin ediyorum ben de.
Lan sokak cadde şeyini Söküp kaçmış.
İtalya'ymış.
Oğlum onu nasıl satın alsın ya?
Var lan onlardan var bir sürü.
Logitech F yedi yüz on Gamepad, Game Power Mouse falan var. O herifin on yedi saat aralıksız bilgisayar başında oturduğuna ben yüzde yüz eminim abi.
Lan oğlum.
Bu herif var-
Lan!
Amına koyayım.
Burada bilgisayar var. Anarız. Burada e, var. Burada şapkam var. Burada kullanmadığım direksiyon setim var. Burada grafik kartımın kutusu var. Ee, burada klimam var. Burada
Videoyu iki x mi aldın kanka?
Hayır.
Yatağım var. Burada gene puf yastığım var. Ee, Bu yerde kelebek bıçağım var.
Çocuk hayatı öyle yaşıyor.
Amına koyayım çöp.
Oha amına
Lan şey, amına koyayım. Onunla şov yapmaya başlayacak diye bekliyorum.
Çalışmayacak
Çekirdeğim var. Güllü lokumum var. Hoparlörüm var. Ee, aslında buradaki legli, le, şimdi
Güllü lokum.
Legli.
Ee, burada vazelinim var. Burada e, peçetem var. Burada e,
Abi vazelin ve peçete kombosu.
Oğlum odaya bak. Mezura, mezura falan var oğlum çocuğun odasında.
e, burada vazelin
Reis otuz bir setup'ını açıkladı abi.
Peçeteye geçerken sıçtığını anladı. Iıı çekti orada.
Ee, bu sabah kahvaltı olarak yediğim Burger King var. Ee, bu şey var.
Oh.
Ne oluyor lan? Hayır hayır ona tekme atma.
Evlenmişsin, çocuğun olmuş ve çocuğun bu arkadaş. Sen işten geliyorsun ve çocuğun sabah yediği Burger King kutusuna tekme atıyor. Ne yaparsın?
Döverim. Döverim abi.
Ya böyle.
Nasıl abi? Güzellikle söylesene ya.
Vazelinle peçete aynı anda söylenir mi de?
Umurumda bile olmaz. Daha sabah aynısını kendim yaptım. Kameraya da çekmiyordum yani.
Maymun kız on dördün attığı setup gerçek değil.
Abi ya bu gerçekse çok fena kıskandım.
Abi evet ya.
Maymun kız setup'ı değil bu.
Yeni video abi. Oha.
Wings Club'lı yatak örtüsü.
O ne
kadar.
Brawl Stars çantası mı lan o?
Bu koç hukuka gidecek çocuk belli yani.
Ya abi çalışma masasının üzerinde anime kızı çizerek mi gidecek tam olarak reis koça?
Abi o- bak şöyle çalışırken kafayı kaldırıp oraya baktığı zaman motive olacağın bir şey görmen lazım. Çok doğru yapıyor.
Hmm.
Tebrik ediyorum. Mağaradan selamlar.
O- Abi bir dakika.
Oo.
Bu adamı kurtarın abi. Bütün polis ekipleri buraya yönlendirilsin.
Adamın yaklaşık beş senesi var abi.
Abi bu ne?
Abi o ayı...
Bu ne abi?
Bunu videoya koyma da o ayı niye misyonerden yeni çıkmış gibi duruyor abi. Ne koyayım ya.
Açıklama yapmış lan.
Mağaradan selamlar abi. Ayıyla aklındaki şey yapmıyorum sanki.
Oha.
Lan kafamın içinden. Lan kafamın içinden.
Oğlum inanılmaz bir oda ya burası.
Abi bir de panoramik çekmiş ya.
Oy setup'a bak.
Son zamanlarda gördüğüm en iyi kadın setup'ı.
Çok iyi.
Nasıl yani? Biraz dağınığım sanırım.
Şey biraz dağınık. Oha oğlum.
Kreatin var.
Karışık lüks kuru yemiş.
Abi ne kadar alakasız şeyler yan yana koyabilirsin ya.
İnanılmaz.
Güzel abi, bir adım atılmış en azından.
Bu ne amına koyayım?
Bir yerden başlamak lazım bir görsel olsaydı.
Reis ufak bir eksik var sanırım. Testo X on altı.
Amına koyayım.
Oğlum bu kaçıncı boyut amına koyayım? Doctor Strange perspektifinden bakıyoruz.
Ama bu şey gibi, Sahibinden ilanı gibi.
Ya bir yerde ayna varmış gibi hissettiriyor ama hiçbir yerde ayna yok.
Evet evet.
Tam tam şurayı bölüyor değil mi? Lan
Boşu bandı. Etmiş oğlum.
oğlum evet. Ben de ona bakıyordum amına koyayım, bir şey var dedim, silah susturucusu mu amına koyayım, ne böyle. Hassiktir.
Asıl sahibinden, asıl sahibinden
Az sonra
Evdeki random sinek P O V yapmış.
fotoğrafı bu.
Bak bir şey diyeceğim. Bu
Kanka sokağın başından çekseydin amına
<laughs> Bak bak bir de şöyle uçuyor yavaş yavaş şu an odanın içinde ve bazı görseller kaydediyor abi bak.
Şuraya şu köşeye çıkıp
Birazdan babamdan dayak yiyeceğim odası ya bu. Aykut Elmas'ın fişi çektiği oda bu.
Bu ne lan?
Oo.
Gerçekten yok.
Brezilya setup bu arada ya.
<laughs> Abi gerçekten. Kasa niye bu kadar küçük amına koyayım lan?
Abi ortama göre böyle uzaydan gelmiş gibi duruyor o alet.
Böyle
Hiç alakası yok aslında o sihirli kutunun o mekanla.
Dünyanın en iyi tespiti amına koyayım.
Ya Velat abi.
Ya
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 Velat abi ya.
koyayım ya.
O şey. Birinci fotoğraf iyi de ikinci fotoğraf yani öldüm yani az önce.
Adam Discord'dan bile racon atıyor birader ya. Oh, bir şey görebilen var mı? Kamera o kadar.
Odada bir erikli var.
Erikli yazmıyor, Erik yazıyor.
Aha!
Aa, bu, aa, bu Testo X lan.
Aha! O setup.
Oğlum Testo X bu.
Testo X evet.
Aa halıya bak, halıya bak.
Oğlum ne yapıyor? Niye Skrillex çek hiçbir şey gözükmüyor.
Lan sakin ol.
Ama hiçbir şey göremedim.
Ha, durdurunca da <chuckles>
Koş.
Boş.
Hoş.
durdurunca da yakalanmıyor.
Bugün sizlere benim de yakın zamanda keşfettiğim ve hemen girip baktığım bir N F T projesinden bahsedeceğim. Love Power Movement, kripto cüzdanınızı bağlayarak kolayca kayıt olduktan sonra kendi N F T'lerinizi oluşturup satabileceğiniz bir proje. Proje diyorum çünkü tamamen topluluk tarafından yürütülen N F T üreticilerini finansal olarak desteklemeyi hedefleyen bir proje. Ayrıca kendi kripto para birimleri de var. Proje staking havuzu, affiliate programı, N F T üretip satma gibi özelliklere sahip güzel deneyim sunan bir proje. Token'ın büyüme potansiyeli ise CoinMarketCap'teki grafiklerde gözüküyor. Token, Bitget ve BingX gibi büyük borsalarda da listelendi. Şimdi Love Power Market'ini incelemenin tam zamanı. MetaMask veya başka bir cüzdan indirip Ethereum alarak Bitget ve BingX'te Love Power Movement token'ı ile takas yapıp projeyi inceleyebilirsiniz. Bu arada unutmayın, kripto para birimleri ve N F T'lere yatırım yapmak doğası gereği riskli şeyler. O yüzden araştırmanızı yapmadan hareket etmeyin. Kripto paralar ve N F T'lerin performansı değişken olabilir. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Videoya destek oldukları için Love Power Movement'a teşekkür ederim.
Bir dakika hocam, bu odada bir şeyler var.
Abi çok çok karışık oda ya.
Burada formam var.
Güzel.
Burada biraz F NAF hayranıyım.
Nice.
Eldivenim var. Burada eşyalarım var. Burada Herobrine var. Burada arabalar var.
Ne?
Burada arabalar
Bir dakika.
Bir dakika.
Herobrine'i çok hızlı geçtik bir saniye.
Herobrine.
Bir dakika.
Oo.
Oy, gizlenmiş.
Bunu iple asmış. Bu kartondan abi.
Uhuyla yapıştırmış onu da.
var. Burada Supra var.
Bu çökmüş bak. Burada bir kaza yaşanmış.
Burada mekanım var. Ve burada da
Oy.
Oo oğlum.
Çok gıcır abi.
Evet.
Çok güzel oldu.
Fazla gıcır ya burası. Abi bu dızlanılmış ya.
Evet abi bu dızlanılmış ya.
Olabilir mi?
Bir tık evet.
Bak bu burada direkt asmış abi bayrakları.
Kediyi daha yeni fark ettim biliyor musunuz? Bir saattir kedi
<laughs> Lan.
Oğlum nasıl ya?
Ben de yeni gördüm. Aha.
<laughs> Reis odan süpermiş.
O da biraz fazla kötü.
Abi adam Discord'u beyaz kullanıyor.
Ha tamam. bir daha.
Aynen öyle. Bir sürü atmış.
Okey, okey.
Yani sizin videoya çıkacağını pek de sanmadığımdan atıyorum.
Aynen kardeşim.
Ee, burada pencerem var.
Aynen kardeşim.
Pencereyi açtığım gibi direkt banyo ve tuvalet ile karşılaşıyorum. Bayağı travma sebebi bir olay.
Nasıl ya?
Nasıl lan?
Sürücü kursu
Açsaydın bari amına koyayım.
Göstermesini beklerdim.
Tabii biraz yaşlı, on iki yıllık. Falan.
Ama o klavye Mars'a uçacak birazdan.
Şeyin setup'ın parası klavyeye gitmiş.
Burada
Klavye böyle.
Abi ekmek yok.
Lan bu o ayı.
Misyoner adam bu.
Evet.
Ali'nin final boss geldi amına koyayım.
Ya I G'yi sorgulamayın. Yanımda akşamları duruyor.
Baba ayıyı sorgulamayın falan.
Oğlum vantilatör tansiyonu düşmüş.
Yorulmuş amına koyayım, düşmüş, dinleniyor.
Yorulmuş.
Eve taşındığımdan beri açmadığım bir yer var. En son içine böcek kaçtığından beri zaten hiç açmak istemedim. Ee, burada çok ferahlatıcı bir e, pencerem var.
Kadıköy'de e, kirası elli bin lira olan ev bu değil mi?
Kesin.
Ve Adana sıcağında da mükemmel.
Adana'daymış abi.
Adana'ymış.
Burada işte elbise dolabım var.
Hürriyet Mahallesi.
Tabii kardeşimle böyle yataklar var. Ee, sonra burada hiçbir zaman açmadığım on ikinci sınıf kitaplarım var ve hala da açmayı düşünmüyorum. Abi beşinci sınıftan kalma Clash Royale kartlarım var.
Abi ne var göster.
Clash Royale ne zamandır
Odam bu kadardı ve ekstradan belki bir şey gösterebilirsem de zor günlerde sakladım.
Abi şu banyoyu göster ya.
Evet evet.
Peçete burada ve evet bu cidden.
Oo.
Oho, sıkıştırmış onu bir.
Wallpaper engine'ler yapıştırılmış.
Klavyede bile spektrum var.
Lan.
Lan.
Kedi shop abi yemezler.
O ne kanka? Parkeyi de düşünmüş ama çizilmesin diye koymuş.
Evet.
Yani. Süper.
Nice abi. Bu bak
Minimal.
Oğlum adam tabela çalmış lan.
Birazcık hızlı.
Bu çalmış bak.
Ya.
İnanılmaz ya.
Bu sefer çalmış.
Bu ya çalmış ya da Karayolları Müdürlüğü'nde çalışıyor olabilir bak.
Şurada bir yakışıklı var.
Abi.
Onun dışında böyle bir köşem var. Çok güzel durur. Akşamları daha güzel.
Güzel durur.
Burada kültür köşem var.
Kültür köşesi, manga köşesi abi.
Kültür köşesi Kızıl Oda'yla başlıyor abi.
Bu açı seçimi neden böyle bir açı seçimi ya?
Yatak bize flex atıyormuş gibi duruyor yani.
Oo.
Aa,
Nerede yaşıyor lan?
Sağlam köy odası.
Abi
Ayder Yaylası'nın tepesinde oturuyor reis direkt hani.
Şey mi lan? Volkan'ın odası geliyor abi, ben
Evet abi evet, bu, bu adamın mental sağlığı yok.
E, askılık, askılık, e, bilgisayar kasa, e, kulaklık vesaire vesaire işte şeyler falan.
Oğlum klavye çok uzakta lan.
kitap
Oha.
Nereye?
Adam böyle oynuyor.
Deniz.
Öyle öyle.
Oo.
Ben bunu bodak atmış.
Lan bodak.
Oy ne?
Oha. Kendi boyamış.
O odayı Lan.
Ha.
Halı mı boya mı bu?
Boyamış.
Boyamış.
Bak, boyamak eşyayı aldı diyor.
Boyamış.
Duvarı boyamış değil mi direkt?
Lan Ankara lan burası. Ha yok Deniz pardon.
Abi şu üçüncü bir sonraki fotoğraf kola şişesi değil mi? Eminiz bak. Küçük görüntüsü çok korkuttu beni de.
Aa.
Bu ne abi?
Buna niye böyle bakıyoruz?
Oha boks torbası.
Seni dövmek üzere.
Hayır.
Burada çöp var. Burada hediye şeyleri var. Kaplık var. Wings kaplıkları. Burada Muslera var. G S L değilim kardeşimin Türk bayrağı. Kask var.
Burada Muslera var direkt.
Kardeşinden bıkmış ama.
Oturuyor orada.
Oğlum ne çıktı lan?
Kitaplar.
Oha.
Manga var. Çiçeğim var. Esrarengiz kasaba şeyleri var. Wings koleksiyonum var.
Oha o ço- üçgen çok iyiymiş.
Burada küçük Minecraft şeyleri var. Kalküleri var.
Burada bilgisayar var. Hadi.
Ha, hadi siktirin gidin.
Biz gerçekten zorla çektirmiyoruz değil mi biz bunları? O bak yatağın,
Bulaşıkları oturarak yıkaması.
O yatağın üstündeki.
yatağın üstündeki peçete ne abi yatağın üstünde bak. Bu odayı onluk hortumla temizlediğini yemin edebilirim biliyor musun?
Abi bir tane tablo var.
Sarılma yastığı mı o?
Oğlum.
Abi body pillow var.
Arkada Ata Kaptan'ın forması var amına koyayım.
Lan, lan yakaladım oğlum seni bak. Ayak yalayan zencinin setup'ı abi.
Amına koyayım.
Tam ayak yalayan zenci setup'ı değil mi ya? Gerçekten.
Şu herifin LoL'de atacağı flame'i düşünemiyorum ya. Hayal edemiyorum yani.
Yapmak zorunda kalıyorum.
Dumbbell yaptı diyor.
Adam tuğladan dumbbell yapmış.
Bu ne?
Abi çok karışık ya.
Panik atağımı tetikliyor bu fotoğraf.
Çok ya.
Ha?
Burada kemamız var. Burada kedi var. Burada kedi,
Mamadan bir ısırık aldım.
burada kemamız var. Burada kedinin kumu var. Kedinin paspası var. Burada masa var. Tarama falan var öyle işte.
Benziyor.
O lan lan O neydi oğlum?
O çizim neydi lan öyle?
Çizimli Hürkan.
İnanamıyorum.
O Hürkan'ın kanalının logosu mu?
Evet.
Evet.
Oy.
Ölüm tehlikesi.
No copyright müzik koy. Oy geçiyor bak.
Bak bak kasmış abi videoyu ya.
Hocam şurada PlayStation var. Şurada biraz saklı. Şurada formalar var.
Girişi var abi adamın.
Niye intro yaptın ama?
Bu adama özel rol versenize bu sunucuda abi. Benden alın ona verin gerekirse.
Arabalar. Küçük atari.
Arabalar.
Arabalar.
Hazreti Ali.
Fenerbahçe. Fenerbahçe yastıkları gibimsi. Bu kadar.
Çok iyi video.
Oğlum
Şu introyu baştan izleyebilir miyiz?
Çocuk odaya sürekli böyle giriyorsa.
Zaten introda hepsini görüyoruz ki oğlum.
O ne ya?
İlginç bir oda lan burası.
Çok fazla var ama.
Oğlum sen ne, nerede yayıncısın?
Oha.
Kim atmış bunu ya?
Kanka bacakları araya sokuyor. <laughs> Tamam mı?
Var ya bak yazın.
Kaset çalar var oğlum orada.
Evet abi.
Aa harbiden.
Setuplar şu an çağ atlamaya başladı bu arada.
Kasaya mı oturuyor lan?
Lan o bardak bu bardak değil mi amına?
Sandalyelerden yapmış masa.
Evet, odama giriyoruz. Burada ufak bir laptop setup'ım var. Masaüstü alacak param yok çünkü. Burada kendi yaptığım vitesim var. Kesinlikle çok iyi. Bununla odama Benden habersiz biri gelirse
yapmış.
Gamepad'e mi bağlamış lan onu? Gamepad'e mi bağlamış onu?
Aa evet. Gamepad aşağı yukarı sağa sola mı bağlamış acaba?
Evet evet.
Burada yatağım var. Burada ayakkabılarım. Burada bu, bu çok işe yarar. Kıbrıs'ın sıcağında çok iyi oluyor. Toplarım var.
Kıbrıs.
Ağırlık setim var. Burada posterlerim var. Burada rafım, arabalarım, Burada telefon kutuları var ve bunların
Sakin ol.
Abi niye telefon kutuları
içi dolu, isteyene satarım.
Güzel.
Amacı buymuş herhalde.
Oo.
Oha bir dakika ya, gözlerim.
İmkansız abi.
Bu yabancı bir fotoğraf ya.
Evet abi kesinlikle fake bu.
Fake.
Burada kapı var.
Aa.
Burada ben
Abi niye herkes kendi editini yap yapmış <laughs> göndermiş bunu, ben anlamadım ki.
Abi.
Bunun adını unuttum.
Hepsine yapar mı ya?
Abi yapmasın.
Dolap.
Dur dur farklı editler geliyor.
Gereksiz büyük. Yatak. Masa. Kapanmış bilgisayar. Bu yatağı kimse kullanmıyor. Niye burada bilmiyorum. Masa biraz dağınık.
Ya bu çıtırdan da bir güzel olmuş amına koyayım. Hoşuma da gitmedi değil yani.
Bu meme bitti ama hoca.
Abi bu nasıl bir edit ya?
Geliştirildi Griezmann forması.
Abi şey Vardı. Griezmann forması var çocukta. Oğlum bir insan nasıl Atletico Madrid fan olabilir?
Ya arkadakileri kendi mi çizmiş acaba?
Ha bu arkada Milan, Paris Saint-Germain, Bayern Münih, Liverpool hepsi var.
Navi, Navi fanatik.
Deathstroke var.
O panoramik yapmış direkt. Bentenli yatağı kestim bu arada abi. Bentenli yatak.
Mekik çekiyor sandım.
Acaba parmağın ucunu gösterdiği uygulama hangisi?
Abi dur videonun sonunda göster.
Oy yarmış götüyle orayı.
Lan isme bak, isme bak.
Oha C D halı var lan. Hayatımda gördüğüm en havalı şey.
Dürüm.
Abi döneri park etmiş adam amına koyayım. Bu ne lan?
O ne ya?
Yan mı o fotoğraf?
Oy.
Oo, bugünün en korkuncuydu abi.
Adım kusura bakmayın.
Hindi var. Evin içinde hindi var amına koyayım.
Benim dediğim buydu işte, evin kapısı açık kalmış yazmış baksana.
Aa.
Adam Better Call
Bir kartı atladı ama güzeldi.
Burası benim küçük odam, küçük odam hoş geldiniz. Burada e, fen bilimleri projem falan. Okuduğum kitaplar ama sakin ol. Türk bayrağı.
Hiçbirini de göstermiyor ya bize.
Kendi bakıyor bence.
Evet, evet.
Burada bu.
Oha! Lan fosil bu. Evet.
Ben C Y çocuğuyuz biz.
Burada e, Fantafest'ten aldığım fakat kullanmadığım bir çanta var.
Fanta Fest'ten aldığı çanta.
Burada milattan önce bin sekiz yüzlü yıllardan
Güzel.
O ne lan?
Orada tuş mu yok lan?
Oğlum laptop yok amına.
kalma
Abi bu işte gerçek LoL'cü laptopu bak. Bu gerçek LoL'cü laptopu. Bak W A S D ve mouse dışında hiçbir şey yok bunun. Evet çok Çok iyi.
Abi.
Kanka on dört yaşında bu kıl biraz abartı değil mi sence de?
Burada var ya ne arkeo patlatılır. Şu
Ne Batista bomb yapılır abi.
Ne?
Oğlum, oğlum bunlar nasıl videolar amına koyayım?
Bu yüzden salon turu çek. Evet arkadaşlar, burada yastıklarla M yazıyor. İki saat M yazmaya çalıştım. Lütfen burada M yazıyormuş gibi davranın. Koltuk var arkadaşlar.
Aa.
Ne oluyor abi?
Gayet Mükemmel bir şey.
Kıstım abi sesi direkt.
Çok tatlı.
Bu ne?
Arada kafama düşüyor. Arkadaşlar.
Kardeş niye bu kadar sinirli?
Evimden atıldım. Kapı kilitli.
Ne oluyor abi, ne oluyor?
Arkadaşlar evimden atıldım. Ben burada yastığım var. <laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar.
Oo. Bir oğlum prodüksiyon var burada.
Ya, Bize niye storyline hazırlamış abi bunu?
Burada oturmak oturma koltuğum var.
Oo.
Biraz kirli dağınık.
Oo.
Tamam.
Oğlum bu editi biri beleş mi yapıyor ya? Niye herkes yapmış abi?
Abi gerçekten.
Yıl bir yıl oldu.
Oha çöplere bak.
Abi bu ne peçete yoğunluğu ya.
Burada
Lan.
Geğirdi oğlum herif.
Hayır. Ters misyoner ayı.
Burada güzel bilgisayarım var. Burada güzel olan şey bu. Bir de bu var. Adamın götü bu. Neyse,
Arkasını dönmüş ayı uyuyor orada.
Abi Testo X geliyor yine.
Aa normal çekmiş.
Aha. Ha siktir. Testo X'ten beklenen video geldi. Bir dakika.
Burada rafım var.
Lan? Oğlum Testo X
Lan? Evet.
Bir dakika.
Erkek değil mi?
Testo X Testo değil abi.
Östrojen X.
X de değilsin abi.
Öztürk.
Öztürk X gerçekten çok iyiymiş.
yarım Yarım sandviçini şeyin yatağın üstüne park edip bu videoyu çekmeye başlamış.
Yatağım var.
Nereye çekiyorsun abi?
Hipnoz oldu orada tam bakarken.
Oğlum nasıl barbarca bir tutuştu.
<laughs> Harbiden ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Kafam mı ya?
Serinledim amına koyayım. Eyvallah reis.
Öyle ucuna geçip eee yapmak istiyorum.
Oy.
Kanka var ya, fena zoom'da biliyor musun?
South Park sessizliği
Ne oluyor lan, ne oluyor?
South Park.
oluyor az sonra.
Bak bak. Bir şeyler hissediyor abi, dur dur.
Abi harbi ne yaptı orada?
Uyanışa geçiyor amına koyayım.
Bir şey hissediyor, Türk bayrağı.
Ters.
O bardak seveceksen acilciyi sev, kalbin hızlanınca yavaşlatabilir. Du-
Damn.